Ayaküstü açıklama yapmıyoruz. Bu konuyla ilgili açıklama yok. Ee, sadece bu kadarını söyleyeyim. Nezaketinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Bir bilgilendirme toplantısı olacak değil mi başkanım?
Ee, raporumuzu çalışacağız şimdi.
Şeyden seyahatinizle ilgili İmralı ziyaretinizle
İmralı ile ilgili bir görüşüm olacak.
Onunla ilgili açıklamalar yapmıyoruz arkadaşlar.
ilgili
Kemal Bey özellikle söyledim. Yani siz burada olduğunuz için nezaketimden durdum.
hayır açıklama değil sunum yapacak mısınız siz komisyon üyelerine?
Bir tekrar söylüyorum. Size nezaketsizlik olmasın diye durdum. Bir açıklama yapmıyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler efendim.